Ah hoş geldin Nezih.
Aa, Nazlı sen burada mı kalacaksın? Ama annem yatağımda yatmandan pek hoşlanmıyor biliyorsun.
Yatağa tüylerim dökülüyor diye biraz kızıyor ama olsun. Sabah örtüyü silkelersin olur biter.
Benim için burada kalmanın bir sakıncası yok ama... Yattın mı Nezihciğim? Evet anneciğim. Aa, Nazlı sen yine mi buradasın? Hadi bakalım Nezih uyuyacak sen de aşağıya in.
Ben de uyuyacağım Necla Hanımcığım.
Anne galiba Nazlı burada uyumak istiyor. Nazlı'nın kendi sepeti var oğlum.
Ama Necla Hanım sepetim salonda duruyor. Koca salonda tek başıma uyumaktan sıkıldım.
Anne belki salonda yalnız korkuyordur. E, bırak burada kalsın ha. Nezihciğim biliyorsun senin alerjin var. Nazlı'nın tüylerinden rahatsız olabilirsin.
Ama Necla Hanım ben Nezih'in ayak ucunda yatıyorum.
Yeni yeni huylar ediniyorsun. Beni çok kızdırıyorsun. Üstelik senin rahat bir sepetin var.
Ama Nezih geceleri üstünü çok açıyor. Ben yorganın üstüne yatarsam üstünü açamaz. Hem kabus görürse ben onu uyandırırım.
Anne Nazlı'nın gitmeye hiç niyeti yok galiba.
Galiba.
Nazlı hadi dışarı dışarı dışarı. İyi geceler Nazlı.
İyi geceler Nezih.
Allah rahatlık versin canım. Sana da anneciğim. Aa, ah, ah, ah. Hmm. Aa, Nazlı.
Sen uyumana bak Nezih'cim. Merak etme ben hemen buracıktayım.
Ama annem görmesin tamam mı?
Tamam.
İstediğin zaman yorganın altına girebilirsin.
Hmm.
Duydun mu? İstediğin zaman yorganın altına girebilirsin. Nezih, Nezihciğim. Şşt, sabah oldu. Hadi kahvaltı vakti.
Ee, e, Günaydın anneciğim.
Günaydın Nezihciğim.
Günaydın Nazlı.
Günaydın.
Nasıl, iyi uyuyabildin mi?
Ay uyudum uyumasına Necla Hanımcığım da bir ara Nezih yorganına öyle bir tekme savurdu ki neredeyse yataktan düşüverecektim.
Uyudum da anne bir rüya gördüm. Çok komikti.
Hayırdır inşallah, neler gördün anlat bakalım.
Ay anlat anlat senden sonra da ben anlatırım.
Anne rüyamda Nazlı benim odamda yaşamaya başlamış. Ne yaparsak yapalım odamdan çıkaramıyormuşuz.
Aa ben mi?
Akşam konuştuklarımız rüyana girmiş.
Daha bitmedi. Odamdan çıkaracağız diye korkusundan hiç yerinden kıpırdamıyormuş. Bir de durmadan yiyormuş. Bir bakıyorum ki Nazlı'ya sadece biz yemek vermiyoruz.
Öyle mi? Sonra?
Başka kim veriyormuş?
Yaman!
Ha?
Pencereme her açık bulduğunda Nazlı'ya çöpten bulduğu yiyecekleri getiriyormuş.
Ay daha neler?
Nazlı mı? Nazlı çöpten yiyecek kabul edecek öyle mi?
Iy, ben ha? Çöpten yemek yemek. En çok sevdiğim arkadaşım bile getirse değil şu çatıya benim için karşıdaki dağa tırmansa bile yemem.
Ama rüyamda Nazlı Yaman'ın getirdiği balıkların kılçığını bile yiyordu. <laughs> Yaman ısrarla dışarı gelmesini istiyordu ama Nazlı yerinden kıpırdayamıyordu.
Bak sen şu kara kediye. Ee sonra? E sonra?
Sonra sonra
Sonra anlatsana oğlum. <laughs> Ay bırak şimdi gülmeyi gerisini anlatsana Nezih. Sonra ne oluyor?
Anne bir gün bakıyorum ki ben masamda ders çalışırken Nazlı yerden havalanıp pencereden dışarı
Hı.
Ha?
süzülüp gidiyor.
Hmm. Nasıl?
Havalanıp pencereden süzülüyor. Ne yani ben uçuyor muydum? Ay ne var bunda bu kadar gülecek? Hiç de komik değil.
Tıpkı balon gibi. Anne Nazlı bir uçan balon olup Yeşil Ova'nın üstünde uçup gidiyordu.
Allah Allah.
Nezi ben uçamam. Tut beni tut. Ya bırakma benim yükseklik korkum var. Ay!
Nereye gidiyormuş peki?
Bilmiyorum ki ama bütün kasabalı Nazlı'nın gökyüzünde süzülüşünü seyrediyordu.
Hmm.
Mendil sallayanlar mı dersin? E, Nazlı yalnız kalmasın diye uçan balon yollayanlar mı dersin?
Oo.
Herkes oradaydı. <laughs> İnanamıyorum.
Herkes oradaydı ama kimse beni aşağı indirmeye çalışmıyordu öyle mi?
Ay çok hoş.
Ben ne yapayım uçan balonu he?
Ay Nezih hiç güleceğim yoktu.
Aman ne komik.
Dahası da var anne. Hatta Yaman ve Çomar kocaman bir pankart açmışlar.
Ha.
Ee, şey yazıyordu.
Ee, ne?
Sağa dön, sola dön, ağaçlara çarpma, bulutlara çarpma gibi uyarı notları yazıyor.
Aa.
<laughs> Nazlı'ya sesleniyorlar. Ee, daha doğrusu bas bas bağırıyorlar. Buraya gel, buraya gel, şu tarafa, bu tarafa, şu tarafa. Hey!
Demek Yaman'la Çomar da bu işin içindeler.
Ay, İlahi Nezih beni güldürdün Allah da seni güldürsün.
Ben de odamdaymışım.
Ee,
<laughs> Hemen teleskobumun başına geçip Nazlı'yı gözlemeye başlıyorum. Hani belki bir yolunu bulur da Nazlı'yı aşağıya indirebilirim diye bir de ne göreyim.
Ne?
ne?
Aşağıda Şükrü elinde sopanıyla Nazlı'ya nişan almasın mı?
Ah, ah, eyvah!
Eyvah eyvah eyvah.
Şükrü sapanla öyle bir nişan alıyor ki balon şeklindeki Nazlı bam diye
Ah!
Ay!
patlıyor. Gerçek Nazlı pat diye yere düşüyor.
Aa, olamaz olmaz her yanım acır.
Ah, neyse ki bu bir rüya değil mi Nazlı?
Ha. Ay aşk olsun Nezih teessüf ediyorum. Ben Nezih'i yalnız bırakmayacağım diye Necla Hanım'ın bütün baskı ve zorlamalarına karşı koyup Nezih Bey'in odasında yatayım. Onun beni düşürdüğü duruma bakın. Komik ha?
<laughs> Hadi Nezihciğim elini yüzünü yıka da inelim. E, biraz daha burada oyalanırsak baban nerede kaldınız demeye başlar.
Tamam anne.
E, sizi de kahvaltıya davet edebilir miyiz Nazlı Hanım? Yoksa kahvaltınızı buraya mı istersiniz ha?
Yalnız kahvaltı etmekten hiç hoşlanmıyorum. Zaten Hasan Bey de sütümü kabıma koymuştur. Ee, hadi Hasan Bey'i bekletmeyelim.
Hmm, hmm, ah! Hmm, hmm. Oo, yetenekli ama talihsiz sporcumuz Şükrü Çınar. <laughs> Ne kadar yazık. Oysa profesyonel bir antrenörle çalışsaydın gerçekten iyi bir sporcu olma şansın olabilirdi. Ama e, böyle yeteneklerin yetersiz çalıştırıcıların elinde ziyan olması çok üzüyor beni.
Ne geveliyorsun sen yine ağzında?
Hasan Bey iyi adam, hoş adam ama bu işlerden hiç anlamıyor.
Allah Allah!
Sana Brezilya'da futbol maçı seyretmiş, Beckham'ın imaj çalışmalarında bulunmuş, sektörü iyi tanıyan, pazar gecelerini TV başında futbol kritik programlarını izleyerek geçiren, bütün gazetelerin spor eklerini satırı satırına okuyan futbol entelektüeli bir antrenör lazım evlat.
Git. Benim zaten bir antrenörüm var.
Ama nitelikli değil. Ortalama, hatta ortalamanın altında. Ee, bir kere yaşlı, sonra veteriner, e, veteriner, e, üstelik kel, evet.
Ne diyorsun sen Rakun? İyice saçmaladın ha.
Yo yo, imaj sandığından çok daha önemlidir. Sen imaj hiçbir şeydir diyenlere aldırma. Mesela ben, karizmam her yerde fark edilir.
Sakın o her yerde fark edilen şey tüylerinin ıslakken yaydığı koku olmasın ha.
Hmm. Ah.
Al al al. <laughs> Dikkat et de karizman üşütüp hasta olmasın.
Ah. Hapşı, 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 hapşı.
ne dedi o ne dedi anlayamadım.
Hasan Bey iyi bir antrenör değilmiş.
Aa, kim demiş bunu?
Tabii ki Rakun.
Şahsen ben ona katılmıyorum.
Merhaba Rakun. Kara kaçanı yoncalarımdan atıştıracağım da kara kaçandan izin aldım.
Kara kaçan da ortalarda yok. Hmm.
Mualla Hanım'la sabah erkenden bağa gittiler.
Hmm. Aman ne güzel. Demek Muhalle Hanım da yok. Peki ya Ayşegül?
Ee, Zeynep'le kitap okuma yarışması yapıyorlarmış. Evlerinin balkonundalar.
Hmm. Zeynep'le birlikteyse akşama kadar sesleri çıkmaz.
Kızı kızı me bin tepeme hadi gidelim Ayşe teyzeye.
Ha.
Kızı kızı me bin tepeme hadi gidelim Ayşe teyzeye.
İşte, işte yetiştirilmeye hazır körpe bir bedene sahip sahipsiz bir kuzu.
Kızı kızı me bin tepeme hadi gidelim Ayşe teyzeme. Efendim bir şey mi söyledin?
Kuzu, e, diyorum ki yanlış yapıyorsun.
Aa, yanlış mı yapıyorum? Ay, yanlış mı yapıyorum?
Hmm.
Ay, ay, benim yanlış yapmamam gerekir. Aa, yanlış işler başıma hep dert açıyormuş. Sürünün çobanı öyle diyor bana.
Doğru diyor, akıllı çobanmış.
Aa, Rakun, Rakun söyler misin yine neyi yanlış yaptım acaba? Lütfen, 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 lütfen söyle.
Ee, Söylerim tabii ufaklık. Senin hatalarına bir yenisini daha eklediğini görmek beni üzüyor. Ah, şu koskocaman yeşil obada taptaze yemyeşil otlar dururken senin yaptığına bak.
Aa,
Senin körpecik bir vücudun var. Doğru beslenmen gerekli sağlıklı büyüyebilmen için bu bayat otu samanı yemekle sağlıksız besleniyorsun.
Aa, ama bütün koyunlar yiyor.
Sen herhangi bir koyun olmayacaksın. Sen çayırlarda koşup hoplayıp zıplayacaksın.
Ama bütün koyunlar koşup hoplayıp zıplayıp duruyor.
Kuzu, sen bütün koyunlar kuzular değilsin. Öyle rastgele hoplama zıplama değil senin yapacağın. Ya Kanaatimce senin bir sporcu gibi yetiştirilmen gerekiyor.
Ya evet evet.
Disiplinli çayır koşulları, sağlıklı beslenme ve sonunda gürbüz bir koyun. Anlıyor musun?
Aa evet ben de bunu istiyorum. Büyüyünce sağlıklı ve gürbüz bir koyun olmak her kuzunun hayalidir Rakun.
Biliyorum, biliyorum. E, o halde sana iyi bir antrenör lazım.
Ha, Hasan Bey, Hasan Bey. Şükrü'nün de antrenörü benim de antrenörüm olacak. Ne güzel. Üstelik hem antrenör hem veteriner.
Olamaz. Yine yanlış yapıyorsun kuzu. Yanlış seçim. Hasan Bey antrenör değil. Olamaz da zaten. O bir veteriner. Bir veterinerin antrenör olduğu görülmüş şey mi? Hı?
Aa, öyle mi?
Söylemesi ayıp. Bizim oralarda en iyi kuzu antrenörleri bizim aileden çıkmıştır biliyor muydun? <laughs>
Aa, bilmiyordum.
Ee, ne bileceksin ki sen sap kuzu?
Ha, Rakun, Rakun lütfen benim antrenörüm olur musun?
Hmm. Hı, hı.
Lütfen, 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 lütfen.
E bir düşünmem lazım.
Hadi, hadi, hadi.
E, olurum.
Aa, yaşasın yaşasın. Benim de artık bir antrenörüm var yaşasın.
Labaliliğe gerek yok.
Rakun.
Ah.
Rakun. Ben niçin gürbüz bir koyun olmalıyım ki? Gürbüz olursam şey olur.
Bak ne kadar sığ düşünüyorsun. Kuzu seni çayır olimpiyatlarına hazırlayacağım. Bütün yeşillik madalyalarını sen kazanacaksın. Yeşiloba'nın hayır hayır bütün memleketin belki de dünyanın en meşhur kuzusu sen olacaksın. Tabii çok çalışır ve ben ne dersem yaparsan. Anlaştık mı?
Tamam anlaştık.
Tamam.
E, e, Ay çekilsene.
Aa, çekilemiyorum.
Ay. Bak hiçbir şey yapma. Hatta kıpırdama. Sen sadece dur.
Aa,
Ha, Bir dakika bir dakika. Sen ne yapıyorsun?
Antrenman yapıyorum.
Ne antrenmanıymış bu?
Çayır olimpiyatlarına katılmak için.
Çayır olimpiyatı mı? Hiç böyle bir şey duymadım. Nereden çıkmış bakayım bu çayır olimpiyatları?
Hmm, bilmiyorum ama Rakun biliyor. Katılmak istersen ona sorabilirsin.
Ben mi? <laughs> E, Farz edelim ki böyle saçma sapan bir olimpiyat yapıldı. Ben hangi kategoride yarışacağım? Şu kasabada benim dengim mi var?
Yaman var, mestan var, sarman var, bir sürü kedi var.
Bir sürü kedi var. Var ama onların hepsi sokak kedisi.
E, ne olmuş sokak kedilerine?
E, Yaman, şey, e, Rakun bir çayır olimpiyatlarından bahsetmiş de ne kadar saçma öyle değil mi? <laughs>
Sokak kedilerine ne bundan?
Aa, bütün hayvanlar katılıp birbiriyle yarışacakmış. Bak ben şimdiden çalışmaya başladım.
Sen ne kadar çalışsan nafile ama.
Ne yapıyorsun o kozalakla?
Antrenman yapıyorum. Bunları her gün taşırsam daha güçlü olabilirim.
Hmm, Rakun mu söyledi bunu?
Evet o benim antrenörüm. Ne şanslıyım değil mi?
Aa, hem de nasıl?
Baksana, e, ne zaman yapılacakmış bu olimpiyat? Ne tarz oyunlar olacak?
Bilmem.
Aa, ne o Nazlı yoksa sen de mi katılacaksın?
Belki hem eğlenceli olabilir. Hayatımıza biraz renk gelir, kötü mü?
Ha, hepimizin hayatı yeterince renkli zaten. Aa, tabii sen pencerenden ve sepetinden hiç ayrılmadığın için hayatımızın ne kadar renkli ve heyecanlı olduğunu tahmin bile edemiyorsun.
Öyle mi? Sen her gün çöp karıştırmaya heyecan mı diyorsun? Tabii bir sokak kedisinin sosyal aktiviteden anladığı opera ya da tiyatro olamazdı.
Aa, güzel. O zaman sen de Rakun'un olimpiyatlarına katıl da hayatın renklensin.
Evet katılacağım.
İyi, sana kolay gelsin.
Sağ ol. Sen ne bakıyorsun öyle?
Hey kuzu daha hızlı diyorum sana.
Kolay gelsin Rakun.
Sağ ol.
Şey, şu çayır olimpiyatı herkes katılabiliyor mu?
Tamam şimdi iki kozalakla dene bakalım. Elbette herkes katılabilir. Tabii ön elemeden geçmeyi başarabilen herkes.
Öyle mi? Nasıl bir önelemeymiş bu?
Mesela zihinsel ve bedensel performans testini geçmesi gerekiyor. Ayrıca bulaşıcı hastalık taşımadığına dair veteriner raporu, kimlik fotokopisi, ikametgah, iki fotoğraf vesaire.
Ben şu kuzunun yapabildiği her şeyi yapabilirim. Ayrıca bütün sağlık kontrollerim de tamam.
Rakun bitirdim bütün kozalakları taşıdım.
Aferin. Şimdi ikinci aşamaya geçebiliriz. Hmm. Şimdi bu kozalakları burnunla iterek eski yerlerine götür bakalım. Nerede kalmıştık? Bir de profesyonel bir çalıştırıcıya ihtiyacın olacak.
Bütün rakiplerim şu kuzu gibiyse benim çalıştırıcıya falan ihtiyacım olmaz.
Fakat kuzunun çok önemli bir avantajı var.
Öyle mi? Neymiş?
Tabii ki ben Yeşiloba'nın en iyi antrenörü.
Benim antrenöre ihtiyacım yok.
Hı?
Aslında belki de o kadar iyi bir fikir değildir. Neyse hadi size kolay gelsin. Sonra görüşürüz. Kuzunun performansını izlemeye mutlaka geleceğim.
Heh. Kuzu biraz daha çabuk olmalısın. Yoksa semiz bir koyun olamazsın. Hadi bir iki bir iki.
Eve gidip yumuşacık minderime kurulmak varken koşup terlemeye ne gerek var? İlle de renk istiyorsam televizyon seyredebilirim. Hem Nezi evdeyse çekmecesindeki bisküvilerden bana da verir belki. Ay! Ay yine ısırganların arasına mı girdim yoksa? Siz ne inatçı otlarsınız. Tüylerime bir yapıştınız mı çıkmak bilmiyorsunuz. Ay! Ay!
Nezihçim, Nazlı'nın kendi sepetinde yatması gerektiğini biliyorum.
Biliyorum ama yanıma gelince dayanamıyorum anne.
Ha, Biraz da kilo aldı. Aklıma gelmişken ona çekmecendeki bisküvilerden vermekten de vazgeç. Yakında yerinden kımıldayamayacak hale gelecek.
Peki anne.
Nazlı artık küçük bir kedi değil. Küçükken o kadar hareketliydi ki durmadan oyun oynar hoplar zıplardı. E tabii o zamanlar kilo sorunu da yoktu.
Anne Nazlı'ya diyet çorba verelim en iyisi. Sonra öğün sayısını da azaltsak iyi olur değil mi?
Hmm. Böyle giderse bir takım önlemler almak zorunda kalacağız galiba.
Hı?
Demek benim artık şişko ve yaşlı bir kedi olduğumu düşünüyorlar. Ama hepsi onların suçu. Kimse benimle ilgilenmezse ben niye hoplayıp zıplayıp şirinlik yapayım ki? Nezih ya Şükrü'yle ya Ayşegül'le ya da ikisiyle birden birlikte. Necla Hanım ya örgü örüyor ya reçel yapıyor. Hasan Bey zaten doğru dürüst eve girmiyor. Ben kiminle oynayacağım? Gerçekten kilo mu aldım? Hı, tamam. En iyisi şu çayır olimpiyatlarına katılmak. Hem biraz da kilo veririm. Bir de şampiyon olursam. Görsünler bakalım minik kedilerden daha atak olduğumu. Hı.
Kuzu hadi hadi. Böyle gidersen korkarım başarılı olamayacaksın. Hadi kuzu hadi.
Rakun, ben de çalışmalarınıza katılabilir miyim?
Ha yaşasın yaşasın. Yalnız zıplamak çok sıkıcıydı.
Baştan söyleyeyim. Ben yıldız sporcu yetiştiririm. Bu da koşulsuz itaat gerektirir. Ben ne dersem yapacaksın. Kazanmanın tek şartı bu anladın mı?
Hı hı, yıldız sporcu ha? Kulağa çok hoş geliyor. Tamam, ne kadar zor olabilir ki? Kuzu yapabiliyorsa ben de yapabilirim.
Pekala. Şu formu doldurmakla başlayalım. Hmm, isim, yaş, kilo. Hadi.
Ee, Şey, tüylerimi biraz kabartmıştım da.
Hmm. Şuraya bir imza atsan ya da patini bas.
O niye?
Böylece benim resmi sporcum oluyorsun. Olimpiyat sonuna kadar birlikte çalışacağız. Ödülün yüzde yirmisini sporcu alır. Benden izinsiz basın açıklaması yapman, şehir değiştirmen, herhangi bir reklamda oynaman yasak. İşte böyle eften püften bir sürü ayrıntı var. Evet evet patini basta zaman kaybetmeden antrenmana başlayalım.
Rakun. Su içebilir miyim?
Sadece beş yulaf içebilirsin. Fazla su seni yavaşlatır.
Ama ben çok susadım.
Semiz bir koyun olmak istemiyor musun?
Beş yılap mı?
Gördüğün gibi sporda disiplin esastır. Ve de vakit nakittir. Kararını verdiysen ilgilenmem gereken bir sporcum daha var da.
Kasabadaki herkes beni tanıyacak öyle değil mi?
Kesinlikle.
Güzel. Hı, al işte.
<laughs> Anlaştığımıza sevindim.
Ne zaman başlıyoruz?
Hemen şimdi.
A- ama ama ben daha öğle yemeğini yemedim. E, öğleden sonra. Yok yok ikindi gibi başlasak e, Necla Hanım'ın çay saatinden sonra.
Hadi hadi durmayın arkamdan gelin.
Heh, hadi. Ay.
Hmm. Ne bu hal? Biraz canlanın. Bu şekilde hiçbir şey kazanamazsınız.
Hiçbir şey mi?
Çok yoruldum. Tek bir adım daha atamam.
Tamam, ara veriyoruz kızlar. Akşama bir tanıtım ve tanışma toplantımız var. Canlı görünmelisiniz.
Kiminle tanışacakmışız?
Yeşiloba'nın en önemli sosyal gruplarından.
Ah, yoksa kaymakam, öğretmenler, doktorlar falan mı?
Ne? Onlar kadar etkili bir grup diyelim.
Rakun, bağ yolunda karşılaştık. Sarı inek akşamki toplantıya geç kalmasın dedi.
Ha?
Ne toplantısı bu? Hı?
Sarı inek mi?
Ne oldu size? Hadi ben su taşıdım. Siz de mi taşıdınız yoksa?
Canım daha bu başlangıç. Önce vasıfsız halkı çekeceksin sonra arkası gelir.
Ben daha fazla dayanamayacağım.
Bu ne biçim şey? Üç gündür canımızı çıkardın. Doğru dürüst su bile içirmedin. Niçin aç susuz senin saçma komutlarına uyuyoruz?
Ah,
İneklere gösteri yapmak için mi? Tamam bitti. Ben gidiyorum.
ah,
Nazlı ben de gelebilir miyim?
Hiçbir yere gidemezsiniz. Sözleşme imzaladık. Olimpiyatlar bitene kadar benimle çalışmak zorundasınız.
ah.
Sözleşme filan yok. Ha?
Ah! Ah, Kadınlar işte. Her şeye aşırı tepki veriyorlar. Kara, ben şimdi gidiyorum. Sarı inek ya da başka bir renk inek beni sorarsa beni hiç görmedin tamam mı?
Ah, nerede o günler?
Ah, ah.
Keşke Şükrü'nün elinden kaçarken seni hiç görmemiş olsaydım. Ama gördüm bir kere. Ah,
Bakın bu malavda oldukça sen daha çok şeyler görürsün.
Siz gidin ben arkanızdan yetişirim. Oho bugün perşembe. Şimdi bütün deniz canlıları berber balığının önünde sıraya girmiştir. Berber balığı hepsinin üzerindeki yosunları, midyeleri, ağızlarının içindeki besin artıklarını, yüzgeç ve solungaçlarındaki parazitleri temizler. Aa, çok kaşınıyorum. Hemen sıraya girsem iyi olacak. Sonra görüşürüz.